Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Clash Royale videosunu sizlerle birlikte yeni artışlı mücadeleyi tamamlayıp sizlerle beraber bu yeni Tesla ifadesini kazanmaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Clash Royale videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir benim Rabbi kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten ee, kullanacağım deste bu şekilde bu arada. Buz Ruhu, Elektrode, Mini Pekka, Slasher, Top, Yıldırım, Oklar ve şampiyon olarak da Altın Şövalye tercih ettim. Deste gayet iş yapıyor. Güzel işler çıkartabiliyor. Kontraları her ne kadar olsa da oynayabildiğinizdeki artışlı mücadelede olmasından ötürü bol bol elektrodev de atabiliyorsunuz. Özellikle üç kat iksirde falan. Devamında zaten paldır güldür saldırıyorsunuz. Hani özellikle fıçı destelerine karşı bayağı bir ideal çünkü ok falan var. iki altı destesine karşı da gayet kuvvetli. Hani iksirin zorunda yıldırım falan var. Şöyle hemen yıldırım atalım mesela. Cadı var çünkü. Şey desteleri çok fazla kullanılıyor mesela. Dev iskelet artı cadı artı klon falan. Ya da yanına işte ekstradan iskelet, iskelet ordusu kullananlar falan da var. Onlar bayağı bir iş yapıyor. Ama bizim deste kontrolüyor. Ondan dolayı bir tık rahatız. Tek atmıyor değil mi? Ha güzel, tek atmıyor, güzel. Gayet güzel. Top da bayağı sıkıntılı bir kart çünkü. Daha doğrusu top arabası. Epey sıkıntılı bir kart. Elimden gelince vurmasına izin vermemeye özen göstereceğim. Bu arada Elektrodevi şimdi oynayacağız. Umarım felaket kulesi falan yoktur. Olduğunu sanmıyorum. Bu arada direkt olarak oku atacağım. Keşke kuleyi de tuttursaydım. Neyse en azından büyücü artı mezar taşını falan da aldık. Gayet güzel. Bu arada top varken artı silahşörümü de attı. Bu niye böyle bir hamle yaptı ki? Ya bayağı boş kullandı yani. Bayağı da sağlam vurduk sol, e, sol tarafa. Gayet güzel hasarlar verdik. Direkt olarak yıldırımı fırlatacağım ama bekleyeceğim bir tık. Tamamdır. Büyücüyle beraber pat küt. Gayet güzel. Sol tarafı rahat bir şekilde aldığımızı düşünüyorum. Evet, adam okçu kraliçe varmış bu arada. Ama gram problem yok. Gördüğünüz gibi kuleyi rahat bir şekilde pat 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 almayı başardık. Evet. Şimdi okçu kraliçeye saldırmasına izin vermeden, saldırmadan özel yeteneğiyle direkt olarak bir Pekka'yı kullandık. Adam e, şey yaptı bu arada. Ana kulemi de açtırmış. Gayet güzel. Bizim için mükemmel bir senaryo gerçekten. Gayet tatlı. Yani top arabasıyla falan ciddi sıkıntılar çıkarabilir diye düşündüm ama pek de öyle olmadı. Gayet tatlı. Gayet güzel. Şöyle hemen silah şöyle atalım. Yani ana kuleyi de doldurmak zorunda şimdi adam. Ama adam onu yapmıyor. Yapmadığı için de boşu boşuna hani ekstradan iksir harcıyor gibi bir şey oluyor şu anda. Böyle hemen yıldırım atalım. Gayet güzel. Vursun abi elektrodev. Vursun abi. Zaten görev falan da yapıyoruz ya aynı zamanda. Yani kartların ustalık görevleri falan var ya. Zaten Clash Royale oynayanlar gayet iyi biliyorlar. Hani onları da yapmaya çalışıyorum özellikle. Elektrodev'i tamamlamak için elimden geleni yapıyorum. Elektrodev'e bayağı önem veriyorum o konuda. Yıldırım da aynı şekilde.
Gayet güzel. Sağ tarafı da aldık. Ya adam sol tarafı alabilir. Benim için gram sıkıntı değil. En ufak bir problem yok. Aslında hiç önemli değil. Sonuçta ben e, maçımı kazandım mı? Kazandım. Bayağı rahat bir şekilde kazandım hem de. Hani ben biraz beni zorlar diye düşünüyordum. Fakat işte öyle olmadı. Gayet iyi oynadığımızı, karşı tarafında pek de düzgün hamle yapamamasına ötürü rahat bir şekilde aldığımızı düşünüyorum. Evet, ilk maçımızı kazandık. Hadi bakalım ikinci maça hızlı bir şekilde geçelim. Bakalım başımıza neler gelecek. üç maç daha kazandığımız anda yeni Tesla ifademiz bizlerle birlikte olacak. Bu arada bu etkinliği kesinlikle kaçırmayın çünkü istediğiniz kadar kaybedebiliyorsunuz. Yani rahat rahat deste de deneyebilirsiniz. Artışta olduğu için öyle bir tık ağır kartları falan denemek istiyorsanız bence mükemmel bir fırsat. Yani dediğim gibi en kötü kart ustalığı kasarsınız. Bu da gayet güzel bir şey. Yani topu direkt almak açısından kullandım ya. Şu önemi olduğunu düşünmüyorum. Şöyle hemen yıldırım atacağım. Ya şu kraliyet devin e, çok fazla vurmasını istemiyorum. Bir tane vurdu. Yani istemezdim aslında böyle bir hamle yapmayı. En kötü kuleyle beraber vurmak isterdim. Fakat pek de istediğim gibi olmadı. Bizim silahşör bir tane vurdu. En azından ciddi bir fark yok. Direkt olarak şimdi iki kat iksire geçeceğiz. Hadi bakalım biz de elektrodevimizi bir fırlatalım bakalım adam ne yapacak. Havai fişekçisi var. Yani ok atmayacağım. Direkt altı şövalye basarım onun yerine. Şöyle hemen atalım. Güzel. Yani kuleye değdirmesi hiçbir şekilde istemiyorum. Ulan ok atmama gerek yoktu aslında. Aslında gerek yoktu. Keşke atmasaydım ok ya. Ok attığıma pişmanım. Ok attığıma pişmanım ya. Can sıkıcı oldu. Ama buna yıldırım atarım. Adamlar ya topunu attı ama biz öndeyiz. Gayet güzel. Çarpmasını da kullandı. Şöyle hemen top artı Buldruğunu yollayalım. Elektro devi de atalım. Adamın iksiri yok çünkü adam akıllı. Yani tutsa bile ne kadar tutabilir? Direkt olarak ok atacağım. Direkt olarak. Yıldırım olsaydı yıldırım atardım ve çok rahat ederdik burada. Hani bayağı sağlam hasarlar çıkartabilirdik. Direkt olarak mini Pekka'ya atacağım. Çarpmasını falan da attı zaten. Gayet güzel. Gayet tatlı. Adamı çok rahat bir şekilde tutabiliyoruz. Bir tek kraliyet devi birazcık problem. Kraliyet devinde problem olmasının sebebi, hani top attım diyelim. E ardından adam şey yapacak, binici atacak. Yani tek sıkıntı o. Onun için hiçbir problem yok. En ufak bir sıkıntı yok. Attım yıldırımı direkt.
Çarpmasını büyük ihtimal kullanacaktır. Hani kullanmazsa adama sıkıntı. Heh, kullandı. Şimdi rahat bir şekilde saldırabiliriz. Hatta altın şövalyeyi de yollayacağım. Buzlu atmasaydı güzel olurdu. Oku direkt atacağım. Cadının ölmesini istiyorum orada. Altın şövalye çünkü cadıya vuracağını biliyorum. Burada gördüğünüz gibi tek atakta sağlam bir şekilde vurarak kuleyi almayı bildik. Adam son saldırısını yapıyor. Şöyle mini Pekka'yı da atalım. Tamamdır. Rahat bir şekilde savunduk burayı da ve maçı kazandık. Biraz daha sürseydi adam büyük ihtimal e, sol tarafı alırdı ama biz de sağ tarafı yürümüştük zaten. O yüzden bizim için problem değil. Adam bunu başta yapması gerekiyordu. Başta yapmadığı için ciddi sıkıntı. Bu arada bir tane flama kutusu açabiliyorum. Hemen açacağım. Bakalım ne çıkacak. Enfes çayır çerçevesi çıktı. Yani bana sürekli zaten yüksek şans şeyleri geliyor. Bu sefer ender gelmiş bu arada. Şaşırdım. Şaşırdım. Ne yalan söyleyeyim, şaşırdım. Şuradan yüz yirmi flama jetonu daha alalım. Bir tane daha açalım. Bakalım ne çıkacak. Anında patlamalı arka plan çıktı. Patlamalı arka plan bu arada yüksek şans şeyiydi. Yani keşke birinci falan çıksa mesela. Şu da çok güzel. Ya bunların hepsi güzel bu arada ya. En az tercih edeceğim herhalde burada güçlü madenci oldu ama havalıymış bu da ya. Kupanın içinde taşlar var falan. Neyse devam ediyoruz, hadi bakalım. Belki bir iki tane açabilirim taş harcayıp. Hani sonuçta ifade koleksiyonu tamamlanmasına hani çok fazla kalmadı. Kaç ifadem var hatırlamıyorum bile artık. Neyse test ifadesi aldıktan sonra bakarız ona. Vakit kaybetmeye gerek yok. Yani yavaş yavaş ifade koleksiyonum tamamlanıyor. Ama işte sonradan gelecek ifadeler falan oluyor ya. Etkinlikte benim bir tane alamadığım Elektrodev'in bir tane Barbara galiba. El çaktı, beşlik çaktı bir ifade vardı. Onu alamadım. Hani oynamadım falan. Keşke oynasaydım. Çok pişmanım o konuda. Acayip pişmanım hem de. Keşke oynasaydım. Ama yapacak bir şey yok. İpek yatacağım ben burada ya. Bilmiyorum, ok atmayı ben gereksiz buldum. Hani fıçı atar bir şey yapar. Yani ne yapacağı belli olmaz. Ondan dolayı büyümü saklamak isterim. Keşke de saklamasaydım ama ya. Saklamasaydım daha iyiymiş. Hani büyü atıp mini Pekka'yı Kara Prens'e kullanırdım hani ondan dolayı. Şimdi altı şövalye kullanıyorum. Sıkıntı değil de. Hani destemi daha az gösterirdim diye düşündüm. Neyse daha dikkatli oluruz ya. Çok şey değil. Yani cehennem ejderi o altı şövalye tutmayacak. Çok güzel. Şöyle hemen topu da atalım. Savunalım direkt. İstesem yıldırım atabilirim. Hatta atacağım. Çünkü zaten iksirim hızlı bir şekilde doluyor. Bizim zaten ana saldırımız hani elektro devi olduğu için önünü açmamız gerekiyor.
Buzluğunu atalım. Tamam, elektro devini de attı adam. Ama sıkıntı mı? Hayır, en ufak bir sıkıntı değil. Bu tarafa geldiği sürece hemen okumu da atıyorum. Yani hiçbir şey olmadı. Yani birazcık vurdu ama. Bu arada elektrodev donduğu zaman e, üstündeki o Tesla en ufak bir şekilde işe yaramıyor. Eğer yanlış görmediysem. Eğer ki bu doğru bir bilgi ise, yani gerçekten bu doğruysa, yani böyle donduran kartların elektrodeve karşı ekstradan böyle bir avantaj sağladığını fark etmiş oldum. Yani, yani hala yüzde yüz emin değilim. Evet, vallahi sen elektrodev varsa bizde de var be kanka. Sen de varsa bizde de var. Hop, silahşör atlamasın. Gayet güzel. Bayağı sağlam ge- geliyoruz bu arada. Hatta ben sağ tarafa geleceğim. Fake atıp. Neden olmasın abi. Yani sol tarafın canını bayağı fazla düşürdüm zaten. Bu arada altın şövalye saldırıyor şu anda cehennem ejderi. Bayağı rahat bir şekilde. Gördüğünüz gibi. Sağ tarafı da indirdik bayağı. Aa, elektrodev vuruyormuş bu arada. Önemli mi? Yok, değil. O kadar kötü kullandı ki bu arada şeyi, yıldırımı. Mini Pekka'yı görmedi galiba. Böyle buzluğunu atalım. Vurmasın cehennem ejderi fazla. Yani sağdan mı alayım, soldan mı alayım diye bir düşünce içerisindeyim şu anda. Ne yalan söyleyeyim. Ya iki taraftan da saldıracağım ya. Olmadı iki yıldırımda zaten sağ tarafı alabiliyoruz. Ki öyle yapmam daha mantıklı olacaktır. Bir tane attığımız anda maç bizim. Yani riske atmaya gerek yok. Gereksiz maçı uzatmaya da gerek yok. Ama buraya oku atarım. Ve ardından yıldırımla sağ tarafı alarak maçı burada bitiririm. Teşekkürler. İyi oyundu. Ama kuleni de ezdim kanka. Kolaydı bu arada. Bayağı basitti. Bayağı rahat bir şekilde kazandık. Çok güzel. Geriye bir maç kaldı. Ardından yeni test ifademiz bizim olacak. Hadi bakalım, let's go. Hiç kaybetmeden başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Bu arada adamın mega şövalyesi Platin. Galiba sekizinci seviye. Ee, şeyi, ustalığı. Galiba sekiz seviye ustalığıydı o. dokuzuncu seviyeyi bilmiyorum. Benim de galiba Pekka mı sekizinci seviyeydi? Neydi galiba sadece? Elimden gelince kasmaya çalışıyorum. Onlar da flama jetonu verdiği için aşağıdaki görevler. Orada yürüyeceğim sağ taraftan ya. Hani soldan yürümem aslında bir tık mantıklı olabilirdi. Çünkü baskı, ekstradan baskı oluşturabilirdim. Ama kalsın. Hop, kuleye de vurduk. Tatlı. Şöyle yapacağım bu arada. Tamam.
Mini Pekka ile Dev İskeleti alalım oradan. Alamadı hala. Alamadı. Ya hayır ya. Biraz kötü oldu bu. Bu biraz kötü oldu. Ya Dev İskelet'le nasıl vurmayı başardı ya? Keşke ok atsaydım. Ok atsaydım bunların hiçbiri olmayacaktı çünkü. Ama olsun. Ana kule açtık. Kule kaybetmeden. Ve artı sağ tarafı aldık. Ya zaten böyle iksir golemi oynayan adamlar bir kule kaybettiği anda aşırı derecede sıkıntı çekiyorlar. Ben de bu avantajı değerlendireceğim. Yıldırım da atacağım. Çünkü o sol tarafı istiyorum. Havai fişekçi yaklaşsın. Tak diye alalım şöyle. Gayet güzel. Tamamdır. Savunduk bunu da. Rahat bir şekilde. Keşke bombası vurmasaydı Dev İskelet ama problem değil. Adamda bir de roket varmış. Bu nasıl bir deste lan? Bu nasıl bir deste oğlum? Çok değişik. Eğer gerçek e, iksir golemi destesi olsaydı bu, bayağı bir sıkıntı çekebilirdik. Çünkü oklar vardı yanlış hatırlamıyorsam. E, yıldırım vardı. Roket değil de yıldırım vardı onun yerine. Ondan eminim. Bayağı da bir darlıyordu. Atacağım burada oku ya. Evet, mükemmel roket bu arada. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Böyle silahşör atalım. Havai fişekçi darlıyor çünkü darlamasını istemiyorum. Oku da atalım şöyle. üç taç mı geliyor? üç taç gelirse güzel bir şekilde taçlandırmış olurum bu etkinliği. Öyle gibi görünüyor. Bu girişte. otuz saniyemiz var. Galiba üç taç ya. Galiba üç taç. Harika. Evet, üç taç hayırlı olsun. Rahat bir şekilde üç tacı çektik. Nice. An itibariyle Tesla ifademiz bizlerle birlikte artık hayırlı uğurlu olsun. Yani oyunda hep böyle bir Tesla ifadesi olsa güzel olur diyordum. Çünkü ben Tesla'yı eskiden çok kullanıyordum. Güzel oldu. Bayağı güzel oldu. İfadeyi sizlerle beraber deneyecek, ardından da videoyu sonlandıracağız. Bir de ustalıklarımı da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle ustalıklar, rozetler. Gördüğünüz gibi Pekka'm dokuzuncu seviyeymiş hatta. Pardon, çok pardon, dokuzuncu seviye benimki. Adamınki sekizinci seviyeydi galiba. Emin değilim. Bakın onuncu seviyede nasıl olacak çok merak ediyorum. Zırh düşmanı görevini bitirmeye daha çok var ama ben Pekka kullanıyorum zaten. Sonra işte kaçış yok falan var. Bunu yaptığımızda bu platin rengine kavuşuyor zaten. Evet, dokuzuncu seviyede böyle oluyormuş bu arada. Neyse, hemen hızlı bir şekilde ifadeyi sizlere göstereyim. Ardından da videoyu yavaştan sonlandıralım. Deneyelim bakalım ifadeyi.
Güzel ifade bu arada, beğendim. Ben bunu ara ara kullanırım. Evet sevgili arkadaşlar, ifade koleksiyonumda bu şekilde şu anda yüz yirmi altı tane ifadem mevcut. Normalde yüz yirmi yedi olması gerekiyordu ama maalesef yani bu ay sekizde yedi tane ifade kazandım desem yeridir. Güzel ifadeler geldi bu arada bayağı. Yani hepsi birbirinden tatlı güzel ifadeler. Şu hariç, çünkü bu sezonda değil, önceki sezona gelmişti. Yani eğer yanlış hatırlamıyorsam bunlar bayağı sağlam ifadeler. Keşke o diğer ifadeyi de oynayıp kazansaydım. Neyse sevgili arkadaşlar, umarım izlerken hem keyif almışsınızdır hem de size güzel bir, e, oynanış sunmuş ve desteği güzel bir şekilde gösterebilmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatmayı sizlerle başka üyelerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.